Eğlen yolcum eğlen, bir su vereyim. Susuz çöller aşmadın mı yaralı? Hüseyin'in cemali vardır yüzünde. Beni mahrum etme dost yollarından, şah yollarından. Hüseyin'in cemali vardır yüzünde. Beni mahrum etme dost yollarından, şah yollarından. Ben de ayrı düştüm sevdiklerimden, ok yedim zamane Yezidlerinden. Dileğim var Kerbela'nın gülünden, beni mahrum etme dost yollarından, şah yollarından. Dileğim var Kerbela'nın gülünden, beni mahrum etme dost yollarından, şah yollarından. Sensiz yine canım titredi, sana gelen oklar sinemi deldi.
Bak ben de susuzum o günden beri, beni mahrum etme dost yollarından, şah yollarından. Bak ben de susuzum o günden beri, beni mahrum etme dost yollarından, şah yollarından. Bugün matem günü geldi, ah Hüseyin'im, ah Hüseyin'im. Bugün matem günü geldi, ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im. Senin derdin varım derdi, senin derdin varım derdi. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şahı Merdan, Şahı Hüseyin'im, canım Hüseyin'im. Şehit olmuş Şahı Merdan, Şahı Hüseyin'im, canım Hüseyin'im. Kerbela'nın yazıları, şehit olmuş gazileri. Kerbela'nın yazıları, şehit olmuş gazileri. Fatma'nın kuzuları, Fatma'nın kuzuladın. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şahı Merdan, Şahı Hüseyin'im, canım Hüseyin'im. Şehit olmuş Şahı Merdan, Şahı Hüseyin'im, canım Hüseyin'im. Kerbela'nın önü düzdür, geceler bana gündüzdür. Kerbela'nın önü düzdür, geceler bana gündüzdür. Şah Kerbela'da yalnızdır, Şah Kerbela'da yalnızdır. Ah Hüseyin'im, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şahı Merdan, Şahı Hüseyin'im, canım Hüseyin'im. Şehit olmuş Şahı Merdan, Şahı Hüseyin'im, canım Hüseyin'im.
Neyleyim dünyayı, şan şöhreti, ah Hüseyin, dev ağlar gezerim. Aldı beni imamların firağı, ah Hüseyin, ah Hüseyin, vah Hüseyin, Şah Hüseyin. Dev ağlar gezerim.
Esselamu aleyküm sevgili analarım, kardeşlerim, babalarım. Buraya gelen ayaklarınız, Allah Muhammed'dir haklarınız. Var olsun yoklarınız. Hoş geldiniz cümlemize merhaba. Babalar, dedeler, güzel bacılar, Allah göstermesin size acılar. Cemalinizi gören olur hacılar. Hoş geldiniz cümlemize merhaba. Belediyemizden razı olsun Allah. Amasya'da yatan pirim hamdullah. Açık Ahmet size köledir vallah. Hoş geldiniz cümlemize merhaba. Vilayetim Amasya, köyüm Sarıyar. Ezelden sevdiğim Pir Ali Haydar. Allah kimseye vermesin zarar. Hoş geldiniz cümlemize merhaba. Çocuklar, yavrular, güzel kuzular. Allah vermesin büyük sızılar. Sizi seven bu şekilde arzular. Hoş geldiniz cümlemize merhaba. Dostlarım, biz yaratan Allah'ın güzel bir yoktan var ettiği anadan meydana gelen Ademleriz. Biz İslam'ız. Biz Müslümanız. Allah'ımızın kulu, 77.777 meleklerin sevgilisi, Kur'an'ın bendesi, 6666 ayeti, 90.000 kelamı, 114 sureyi takdir eden, seven, sevdiren bir ehli Türk İslamlarıyız biz. Üçler, beşler, kırklar ve yediler. 80.000 Rum erenleri, 90.000 Horasan pilleri, 100.000 gayip erenleri cümlenize ateşten, selden, rüzgardan, depremden, ağrıdan, acıdan, sızılardan, sıkıntılardan, hasutlardan, fesatlardan kurtarsın Allah cümlenizi.
Allah Allah!
Sizi Allah yok etmesin, var etsin. Serçoban'a hoş geldiniz. Büyük bir şeref verdiniz. Çok şükür bizimle murada erdiniz. Hoş geldiniz güzel canlar, merhaba.
Üçler, beşler, kırklar, yediler. 80 bin urum erenleri, 90 bin uğraşan pilleri, 100 bin gayı verenleri, 14 masumlar, 17 kemerbestler, 24 bacılar, güruhu nacılar, görmesin ağrı acılar. Dileklerimiz kabul olsun, niyetlerimiz yerini bulsun. Allah'ımız başımıza gelen ateşli afatları, selli afatları, tufanları bizden uzaklaştırsın. Dost olalım. Aha böyle olalım. Aha böyle. Birbirimize kov gaybet, tekkesiz türbesiz yanlışlık yapmayalım. 124 bin nebi peygamberler cümlemize yardımcı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Dualarınızla varız. Ellerinizden öpüyorum. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Aman ak seni kullara da yardımcı kıldı. Yetiş imdadımıza da bozattı hızını, bozattı hızını. Sana çağıran kullar da muradın aldı. Yetiş imdadımıza da bozattı hızını, bozattı hızını. Sevgili canlar, kırklar sema için kaldırın kollarınızı. Şahın defterinden canım karalıysa, kulun kalbini de canım bilene yalvar. Kulun kalbini de canım bilene yalvar.
Eğer dost elinden de yaralıysan, yeşil mehlemleri de çalana yar var. Yeşil mehlemleri de çalana yar var. Çeken bilir de İsmail'in nazını, görseydim de Muhammed'in yüzünü, görseydim de Muhammed'in yüzünü. Karanlıkta da karıncanın izini, Mehmet'i bizini canım sürene yalvar. Mehmet'i bizini gülüm sürene yalvar. Dört kapıya da 12 erken vurdular. Tecelliye de endi de kırklar yediler. Tecelliye de endi de kırklar yediler. Hünkâr Hacı da Bektaş Veli dediler. Cem edip başına da gelene yalvar. Cem edip başına da gelene yalvar. Kul Mustafa'm da yar olursan yarın var. Şu dünyayı da irşad edip kuran var. Şu dünyayı da irşad edip kuran var. Cümle alemin kısmetini veren var. Günde bir kararda durana yalvar. Günde bir kararda durana yalvar. Günde bir kararda durana yalvar. Gel gel. Muhammed Mustafa da Habibullah'tır. Bu dünyada bakıda kalan Allah'tır.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, çağırdığınız evliyadan şefaat burasınız. Semahımız kırklar semah ola, seyir semahı olmaya.
Bismillah, Allah Allah. Ya Rabbi, şehitler Şahı İmam Hüseyin için ve 72 şühedanın hakkı için, Peygamberimiz Muhammed Mustafa ve Velulullah olan İmam Ali el-Mürteza hakkı için, üçler, beşler, yediler, 12 imamlar, 14 masumu paklar, 17 kemerbestler, 40'lar yüzü hürmeti hakkı için, nice gayb erenler, Kubtül Aktab efendilerimizin hayır himmeti için lokmalar meydana geldi. Hak Muhammed Ali lokmamızı dergah izzetinde kabulü makbul eylesin. Bu aşuremiz 12 çeşitten oluşur. Birliği, beraberliği ve dirliği temsil eder. Hep birlikte bu lokmadan nasibimizi alıp bir olup, iri olup hakka, adalete, sevgiye, hoşgörüye yanaşmayı Allah bizlere nasip eylesin inşallah. Niyaz nur ola, şah zuhur ola, yiyene helal ola, yedirene delil ola. Lokmalar kazaya kalkan ola, belaya bekçi ola. Her ne niyetine lokmadan nasibinizi alıyorsanız Hak Muhammed Ali niyetinizi, muradınızı, niyazınızı kabul eylesin. Ehli Beyt'in şefaatini üzerinizde hazır ve nazır eylesin. Onlar bizim ilmimizin yol göstericisi olsun inşallah. İmam Hasan ve Şehitler Şahı İmam Hüseyin'in şefaati bu lokmadan nasibini alan tüm canların üzerinde nazır olsun. Fatıma Zöhra, cennet seyyidesi Zeynep anamızın, Hatice anamızın şefaati üzerinizde olsun. İmam Ali el-Mürteza himmetiyle şefaati üzerinizde olsun inşallah. Evet erenler, Allah lokmanızı, niyazınızı kabul eylesin. Hizmeti geçen, nasibi geçen tüm canların hizmetlerinden şefaat görmesini dilerim. Gerçeğe hü, mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Aliyyil Mürteza.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Fatımetü Zehra. Es-salatu vesselamu aleyke ya şuhadai şadan Hüseyin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediğini istediği zaman alma gücüne sahip olan Yüce Allah'ımız, bu mübarek Muharrem ayında Şehrullah diye isimlendirdiğimiz, Allah'ın mübarek ayı diye kendisine isim verdiğimiz, duaların kabul olduğu, aşurede bir araya gelip aşureyi tattığımız, Kerbela acısını ve yasını kalplerimizde hissettiğimiz bu müstesna zaman diliminde Ya Rabbi huzuruna geldik, ellerimizi açtık, bizi yüksek huzurundan boş çevirme Ya Rabbi.
Bugün matem günü geldi. Ah Hüseyin'im, ah Hüseyin'im. Bugün matem.